Merhaba arkadaşlar, TYT Kimya konu anlatım serimizden devam ediyoruz. Soru çözümlerinden ünite değerlendirme testi 1, birinci soru. Bütün atom modelleri çeşitli bilimsel çalışmalar ve deneyler yaparak ortaya atılan görüşlerdir. Atom modelleri ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Atom hakkında ilk bilimsel model Dalton tarafından ortaya atılmıştır. Bu doğru. Dalton küre şeklinde bölünemez atomlar modelini ortaya koydu. B. Modern atom modeline elektron bulutu modeli de denir. Bu da doğru. Schrödinger'in modeli elektronların belli bir bulut içinde bulunduğunu söyler. C. Bohr atom modelinde çok elektronlu atomların davranışları açıklanmıştır. Bu yanlış arkadaşlar. Bohr atom modeli tek elektronlu tanecikler için ifade edilebilmiş, çok elektronlu atomların davranışlarını açıklayamamıştır. D. Rutherford protonların çok küçük bir merkezde toplandığını alfa ışınları saçılması deneyiyle bulmuştur. Bu da doğru arkadaşlar. Alfa ışınları artı yüklüydü ve pozitif yüklü çekirdek bu şekilde tespit edilmişti. E. Thomson atomun kütlesini pozitif yükler oluşturduğunu ileri sürmüştür. Bu da doğru arkadaşlar. Pozitif yüklerin kütlesi elektronların yani negatif yüklerin kütlesinden çok çok büyük olduğu için atomun kütlesini pozitif yükler oluşturur demiştir. Buna göre cevap C seçeneği olur. İkinci soru, aşağıdaki şekil Rutherford'un altın levha deneyini göstermektedir. Rutherford yaptığı deneyde çok ince altın levhayı artı yüklü alfa tanecikleriyle bombardıman ettiğinde alfa taneciklerinin büyük bir bölümünün yönünü değiştirmeden geçtiğini, çok az bir kısmının yapraktan geri yansıdığını gözlemlemiştir. Deneyi inceleyen bir öğrenci şekilden yararlanarak aşağıdakilerden hangisini gözlemleyemez? Rutherford'un altın levha deneyi alfa artı 2 yüklü tanecikleri ince altın levhaya gönderilir. Çoğu tanecik geçer, atomun çoğu boşluktur. Az bir kısmı sapar, bunu durumda küçük pozitif yüklü çekirdek vardır şeklinde yorumlanabilir. Buna göre atom içinde büyük boşluklar vardır, doğru. Işınların çoğu hiçbir sapmaya uğramadan geçmiştir. B. Atomdaki pozitif yükler yoğunlaşmış olarak bir aradadır. Bu da doğru. Alfa ışınlarının çok az kısmı geri yansıdığı için Pozitif yükler yoğunlaşmış olarak küçük bir hacimde toplanmıştır. C. Alfa taneciklerinin yönünü değiştiren etken pozitif yüklü çekirdeğin olmasıdır. Bu da doğru arkadaşlar. Çekirdek pozitif yüklü, alfa ışınları da pozitif yüklü olduğu için aynı yükler birbirini itmiştir. D. Atomdaki pozitif yüklü tanecikleri küçük bir hacimde toplanmıştır. Bu da doğru arkadaşlar. Işınların çoğunun hiçbir engelle karşılaşmaması pozitif yüklerin çok küçük bir hacimde toplandığını gösterir. E. Atomun yapısında nötronlar vardır. Bu yanlış arkadaşlar. Nötron 1932 yılında Chadwick tarafından keşfedildi. Rutherford burada nötronu gözlemleyememiştir. Cevap E seçeneği. Üçüncü soru. Yukarıdaki atom modelleri görsellerinin bilim insanları ile eşleştirilmeleri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? İçi dolu küre Dalton, çekirdekli yapı Rutherford, üzümlü kek modeli Thomson olacaktır. Bu durumda 1C, 2A, 3B olacak. 1C, 2A, 3B cevap D seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Fosfor 3- taneci için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Nötron sayısı 16'dır. Arkadaşlar kütle numarası proton sayısı artı nötron sayısına eşittir. Burada kütle numarası 31, proton sayısı 15 olduğuna göre nötron sayısını buradan bulabiliriz. Nötron eşittir 31 eksi 15, 16 olur. A doğru. B. Çekirdek yükü eksi 3'tür. Bu yanlış. Çekirdek yükü proton sayısı demektir. Bu da 15'tir. C. Kütle numarası 31'dir. Burada görüyoruz arkadaşlar 31 olduğunu. Bir atomun kütle numarası sol üst köşesine yazılır. Atom numarası ya da çekirdek yükü ya da proton sayısı sol alt köşeye yazılır. Proton sayısı 15'tir. Bu da doğru. Elektron sayısı 18'dir. Burada arkadaşlar yük buradayken elektron sayısı burada gösterilir ve yükle elektronun toplamı protonu verir. Protonumuz 15. Elektron sayısını bilmiyoruz. Yükümüz ise eksi 3'tür. Dolayısıyla elektron eşittir 15 artı 3 18 olacak. Bu da doğru. Cevap B seçeneği olur. Beşinci soru. Atom altı taneciklerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Farklı elementlerin çekirdek yükleri aynı olabilir. Bu yanlış. Arkadaşlar bir elementin değişmeyen tek taneciği protondur ve farklı elementlerin proton sayıları muhakkak farklı olması gerekiyor. Çekirdek yükü de proton sayısı olduğu için farklı elementlerin çekirdek yükü muhakkak farklı olması gerekir.
B. Nötron yüksüz taneciktir. Doğru. Elektron eksi yüklü taneciktir. Doğru. Atomda proton pozitif yüklü, elektron negatif yüklü, nötron ise yüksüzdür. D. Yüksüz bir tanecikte elektron sayısı proton sayısına eşittir. Bu da doğru arkadaşlar. Elektron negatif, proton pozitif yüklü olduğu için bunların sayıları eşit olacak ki tanecik nötr olsun. E. Proton sayısı ile nötron sayısının toplamı kütle numarasını verir. Bu da doğru arkadaşlar. Kütle numarası çekirdekteki proton ve nötron sayılarının toplamına eşittir. Buna göre cevap A seçeneği olacak. Altıncı soru. Modern periyodik sistemle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. Yatay sıralara grup denir. Yanlış. B. Düşey sütunlara periyot denir. Bu da yanlış. Yatay sıralara periyot, düşey sütunlara grup deniyordu. C. Elementler artan atom ağırlıklarına göre sıralanmış. Bu Mendeleyev'in periyodik tablosu arkadaşlar. Modern periyodik tablo artan atom numaralarına göre olur. D. İlk 3 periyotta 8'er element vardır. Bu da yanlış. Birinci periyotta 2 element bulunur. 2 ve 3. periyotlarda 8'er element bulunur. E. 7 tane periyot, 18 tane gruptan oluşur. Bu doğru. Cevap E seçeneği olacak. Yedinci soru. Şekildeki periyodik sistemin 1 ve 2 yönünde periyodik özelliklerinin genel değişimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bir yönünde atom yarıçapı küçülür. Arkadaşlar atom yarıçapı soldan sağa doğru azalır. Yukarıdan aşağı doğru artar. Dolayısıyla bir yönünde atom yarıçapı küçülür, doğru. B. İki yönünde ametalik özellik artar. Ametalik özellik sağa ve yukarı doğru. Metalik özellik ise sola ve aşağı doğru artar. Metalik ve ametalik özellik. Dolayısıyla iki yönünde yukarı doğru artacaktır. Doğru. C. Bir yönde elektron ilgisi artar. Elektron ilgisi ametalik özellikle doğru orantılıdır. Dolayısıyla bir yönünde artacaktır. D. İki yönünde iyonlaşma enerjisi artar. İyonlaşma enerjisi atom yarıçapıyla ters orantılıdır. Atom yarıçapı aşağı artarken iyonlaşma enerjisi yukarı doğru artacaktır. E. İki yönünde elektronegatiflik azalır. Bu yanlış arkadaşlar. Elektronegatiflik, elektron ilgisi ve ametalik özellik her üçü de sağa ve yukarı doğru artar. Dolayısıyla yukarı doğru azalmaz, artar olmalıydı. Cevap E seçeneği.
8. soru. Katman elektron dizilimi verilen X element atomu ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Eksi 2 yüklü iyonu oktet kuralına uyar. Bu doğru arkadaşlar. Katman dağılımına baktığımız zaman 2, 8, 6. Yani bu X atomu 16 protonu, 16 elektronu var. X eksi 2 iyonunda 18 elektron olur. Ve bu da 2, 8, 8. Son katmanda 8 elektron bulduğu için oktet kuralına uyar. B. IUPAC'a göre 3. periyot 6A grubu elementidir. Katman sayısı periyodu 3. periyot. Son katmandaki elektron sayısı grubu verir. 6A grubunda olacaktır. Ancak IUPAC'a göre 6A grubu 16. gruptur. 6A grubu IUPAC'ta yoktur. Bu yanlış. Atom numarası 16'dır. Bulduk. Bu element 6A grubunda olduğu için ametaldir. Ametaller elektron almaya yatkındır. Doğru. Ve ametaldir dedik. Cevap B seçeneği olacak. Dokuzuncu ve son soru. X, Y, Z ve T elementleri için bilgileri veriliyor. Buna göre X, Y, Z ve T elementlerinin periyodik sistemdeki konumları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Bunlara bakalım arkadaşlar. X artı ve T eksi iyonları izoelektroniktir. X artı ve T eksi iyonları izoelektronikse elektron sayısına A dersek T'nin proton sayısı A eksi 1, X'in elektron sayısı A ise proton sayısı A artı 1 olacak. Bu durumda X'in proton sayısı T'nin proton sayısından 2 fazla olması lazım. Hemen bakalım. T burada, X burada, 1, 2, 3, 4 farkı var. Olmaz. X burada, T burada, arada çok büyük fark var. Olmaz. X burada, T şurada, yine arada 18'den fazla element farkı var. Olmaz. X burada 1, 2 fark var. Dolayısıyla bu olabilir. X ve T arasında yine 2 fark var. Bu da olabilir. İkinci özelliğe bakalım. Aynı periyotta bulunan X ve Y elementlerinden X'in atom hacmi daha büyüktür. X daha solda için hacmi daha büyüktür. X daha solda için atom hacmi daha büyüktür. İkisi de oluyor. İkisi için de oluyor. E, Z elementinin atom hacmi en küçüktür. Z sağda ve yukarıda olması lazım. Z'ye bakalım. Atom hacmi T'den daha büyük burada. Burada Z'nin atom hacmi en küçük olur. Cevap D seçeneği olacaktır. Bu şekilde ünite değerlendirme testi 1'i tamamlamış olduk.